Merhaba hanımlar, hayırlı Ramazanlar. Yine muhteşem bir ikili takımla karşınızdayız. Ürünümüzün iç elbisesinin boyu yüz kırk santimdir. Tilde kumaştan üretilmiştir. Dış kaftanımız ise A kalite üç boyutlu organze tülden üretilmiştir. Yakın detayları ve diğer renkleri tamamen videonun devamında vardır. İzlemeye devam edin. Beğenin lütfen bizlere destek olmak amacıyla. Sipariş vermek isterseniz ya da ürünle ilgili detaylı bir soru sormak isterseniz ekranda gördüğümüz, gördüğünüz WhatsApp numaramızı kaydederek bizlere WhatsApp'tan sorabilirsiniz. Anlayışınız için teşekkür ediyorum. Hayırlı günler diliyorum. Bu arada bayram yoğunluğunu gözeterek sipariş vermek isterseniz siparişlerinizi geciktirmeyin. Çünkü bayramın son zamanlarında kargosal bir yoğunluk olacaktır ve de stokların tükenmemesi gerekiyor.